Merhabalar. Bugün yılan oyununda en iyi olmaya çalışacağız. En büyük yılan. Yani rekor yapmaya çalışacağız.
I need to not pick up my phone. I'll go straight to airplane mode. Find something to do. I know I can be a little bit cold, but my third eye is going blind.
Bakalım ne kadar uzun süre hayatta kalıp ne kadar büyük olabileceğiz.
I'm unaligned with my body and mind. It's playing tricks. I say I'm fine, but really it's hurting me deep inside.
Bu kanalın ilk videosu bu tür içeriklerin devamı için ve kanala 7 oyun videoları gelmesi için bu videoyu beğenin ve arkadaşlarınıza paylaşın.
'Cause I've been dreaming about you. Ooh, I've been wishing that I was next to you. Oh, I've been dreaming of us. Oh, I've been thinking that this is not a need or a must, but love has treated me so, so wrong.
Ananı.
This year all I've got to show are songs, and I want to be super duper true to you, but God, I don't know what to do, 'cause last year I was just 22.
Onda direkt ölmüş. Aa, şanslı. Yeni bir tur açtım. Bu sefer çok dikkatli oynayacağım. Hiçbir ölmemeye çalışıp çok büyük olacağım.
Feels like it up and flew so far away and out of view, but 23 seems like me and you, 'cause I've been dreaming about you.
Ya
Ooh, I've been wishing I was next to you. Ooh, I've been dreaming of us.
son kez deniyorum.
Oh, I've been thinking this is not a need or a dreaming of us.
Bu arada oyunları çok iyi oynuyorum. Bir de oyunlardan çok zevk aldığım için bir oyun kanalı kurdum.
I know sometimes I make you feel insane. Sorry, that's just how I play this stupid game.
Yılan oyunu biraz zor geliyor bana.
I can't act like a child and just obey all that you want from me and that you say.
Çünkü yani fazla deneyimim olmadı aslında.
I'm sorry, baby. Please, puppy, I'm trying to be ultimate happy and show you my smile and send you my feelings.
Bu sefer ölürsem videoyu kapatacağım, kusura bakmayın ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Ama pes etmiyorum.
And fuck, it is so hard being so damn far. I guess I'll just stay here and stay singing in my car. I sing in my car. I've been dreaming about you. Ooh, I've been wishing I was next to you. Ooh, I've been dreaming of us. Oh, I've been thinking this is not a need or a must. I've been waiting on you. Ooh, I've been waiting for you to tell me those 3 words too, 'cause I've been hoping it's true.
Sizce bu ciddi oynayışımda nereye kadar geleceğim?
Ooh,
Sence bir 5000 görür müyüz?
that one day I feel like I am something real for you.
En üstlerde ismimiz yazacak mı?
Something real for you.
Yazar da ne kadar rekor alacağız bir bakalım.
Something real for you. Something real.
Önümüze yılan çıkmıyor ve VS'ye gelecek bir yılan gel lan. Ya. Ananı sik ya. Ya en büyük yılan hedefimiz vardı. Şuna bak, bir de yaptığımıza bak.
Ama böyle bir yıl sürer kardeşim. Bir yıl sürer. Gelin VS'ye gelin diyeyim. Evet ya.